Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle birazcık eskileri yad etmek istedim. Eskiden beri benimle olanlar bilirler. Böyle ara ara özellikle AliExpress videolarını tam burada ve ayakta çekerdik. Bizim eve yine bir AliExpress yağmuru oldu ve yine Tarçın'ın ayak seslerini zaman zaman duyabilirsiniz. Bugün dediğim gibi eskileri yad ediyoruz ve paketlerimizi açarken burada tam bu noktada ve ayakta sizlerle sohbet ediyorum. Lafı uzatmamdan hiç hoşlanmadığınızı bilerek ilk poşetimi hemen sizinle beraber açıyorum. Yine bir sürü AliExpress poşetim var ve çok sabırsızım. Bu poşetin içinden yine bizim videolarda kullanacağımız bir boş rimel içi. Böyle tabir edebilirim. Bu çıktı. Ama önce makas. Şimdi açabiliriz. Tarçın, ver onu. Bir tane poşeti kurtardım. Şimdi evet, açtığımda şu şekilde bir kaş maskarasına benziyor. Aslında bu bir kirpik maskara kutusu. Boş bir kutu aldım. Bunun içinde değişik yağları vesaireyi karıştırıp enteresan videolar çekebiliriz diye düşündüm. Bunu ayırıyorum. Şimdi o zaman Tarçın'dan kurtardığım pakete geçelim. Bakalım içinde neler varmış. Küpeler. Evet, bu sefer AliExpress'ten birçok küpe aldım ve başlangıç için şu anda elimde tuttuğumu gayet beğendim. Şöyle halka küpeler aldım. Düz halka küpeleri hiç sevmiyorum. Büyük olanları hatta hiç hiç sevmiyorum ama bu güzel olabilir diye düşünmüştüm. Siz karar verin. Tam özellikle yaz ayında, baharda çok güzel olabileceğini düşünüyorum. Hafif böyle çiçekli çiçekli şöyle bir pakette geliyor ve baya baya hiç yıpranmadan gelmiş diyebilirim. Böyle kalın karton gibi de ama kumaş gibi de. Emin olamadım. Şöyle çiçekler var üstünde, bilmiyorum. Ben beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara. Çıkartalım ve diğer poşete geçelim. Ups. Buna kesiyorum. Bu ne böyle? Bu şey. Tamam. Hani size bahsetmiştim ya AliExpress'le alakalı bir makyaj videosu çekeceğim diye. O makyaj videosunda kullanabileceğim şu şekilde bir makyaj ürünü. Tabii ki içeriğinden size çok fazla bahsetmemekle beraber, hiç bahsetmemekle beraber bunu videoda deneyeceğiz. Aa, bir şey daha çıktı. Anahtarlık da yollamışlar. Sizce de çok mu hızlı gidiyoruz? Pek bilemedim. Neyse. Yavaş yavaş bu poşeti de açalım. Şimdi başka bir küpe bu. Peki bu nasıl olacak? Buna beraber bakalım. Hani demiştim ya şöyle kıkırdağı küpeler almıştım. Bir taş şeklindeydi. Bir önceki AliExpress videomda vardı. Onun çiçekli olanını aldım. Şimdi de şöyle duruyor ama bu tarafı fazla açık gibi. Dur bir takalım.
Şöyle sıkılıyor ama normalmiş. Beğendim. Şimdi şöyle bir düz poşetim var. Böyle AliExpress'ten alıyorsunuz, alıyorsunuz, alıyorsunuz ya sonra unutuyorsunuz. Sonra gelince böyle hediye gibi oluyor. Çok saçma bir şekilde ama gerçekten böyle. Ayrı bir seviniyorsunuz. Böyle aldığınızda böyle bir hafta içinde gelse galiba bu kadar sevindirir mi bilmiyorum. Gerçi o zaman da heyecanlı oluyor ama. Evet, yine videolarımız için. İlk defa aldım bunu. Birçok YouTuber kullanıyor ve bayağı da memnunlar. Şöyle yüze sticker gibi yapıştırıyorsunuz ya. Onlardan aldım ama tabii ki ben bu şekilde kullanmayacağım. Ara ara şöyle şuralara kullanmanın güzel olabileceğini düşündüm. Bir tane bundan aldım. Bir tane de büyükçe bir paket var. Aa, bu AliExpress'ten değil. Bu Gearbest'ten geldi. Evet. Şöyle doğru, bu Gearbest'ten geldi. Şu şekilde bakabilirsiniz. Enteresan bir şey bu. Şimdi bunu beraber deneyeceğiz ve gerçekten heyecanlıyım bunun için. Fiyatı efsane uygundu. Bu arada tüm bu ürünlerin linkleri aşağıda bakabilirsiniz. Bu bayağı uygun bir üründü. Şöyle bir iPad değil, iPad kadar değil ama normal bir pad görünümünde. Şu şekilde bir kalemi var. Hemen çıkartalım. Şöyle yanında şurasında bir kalemi çıkıyor. Siz buraya notlarınızı yazabiliyorsunuz gördüğünüz gibi ve bunun burasına bastığınızda gidiyor. Tamamen özelliği bu. Mesela markete gittin, domates, salatalık, soğan, sarımsak ve maydanoz. Tam olarak böyle bak ve şuradaki tuşa bas, gitsin. Çok çok güzel. Bu fiyata bayağı iyi bir performans bence. Severek kullanılacak, öyle söyleyebilirim. Askı yeri sanırım yok ama benim için artık hiç önemli değil. Çünkü çok beğendim bunu. Bunu mutlaka bakın açıklamalardan alın. Fiyatı acayip uygundu ve sürekli kullanacaksınız anladığım kadarıyla. Güneş enerjisiyle, sanırım güneş enerjisiyle çalışıyor. Pek emin değilim ama bu artık bizim mutfağın vazgeçilmezi olacak. Aslında şu da olabilir. Böyle ilkokula falan giden tanıdıklarınız, yakınlarınız varsa şöyle hediye de edebilirsiniz. Çocuklar özellikle bayılacaktır. Resim falan yaparlar üstüne. Bu benim önerimdir, bilesiniz. Şimdi dur, büyük paketten başlamayalım. Başka bir küçük pakete geçelim. Şunu açalım ve evet, çok tatlı bulduğum bir ayakkabıcık, patikçik aldık. Bunu bir yakınımızın çocuğuna aldık. Çok çok beğendim gerçekten tipini, duruşunu. Bilmiyorum, ona bu hediyeyi almak istedim. Güzel olabileceğini düşündüm. Bir başka paketimizi açalım. Sondan bir önceki bu. Dur bakalım bu neymiş. Yine bir küpe. Bu beklediğim kadar iyi gelmedi ama. Bir açayım da göstereyim size.
Bu ağırmış da aynı zamanda. Dur bakalım. Şöyle birazdan göstereceğim size yakından da. Bir takayım önce. Ama ağırmış. Ben böyle ağır küpeleri gerçekten hiç sevmem. Dur. Aslında fena durmuyor gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Ama ağır, öyle söyleyebilirim. Çok, çok uzun kulağımda takmam yani, korkarım bu delik büyür diye. Şöyle V şeklinde. Size yaklaşırsam da böyle duruyor. Aslında görünüşü fena değil. Güzelmiş ama bilmiyorum. İçi boş mu bilemedim ama sanki boş değil gibi ya da kalın. Eskiden böyle yakınlarımızda falan olurdu. Hatırlar mısınız? Yanlış delmekten de olabilir. Çok emin değilim. Böyle çok sallantılı büyük küpeler takmaktan da olabilir. Böyle çizgi çizgi dururdu o delikler. Hiç de güzel olmazdı. Fazla sarkardı kulak memesi. Bu yüzden bunu çok uzun saatler takmayacağımdan eminim. Sanırım son parça. Doğru ve ağır da bir şey. Bilemedim. Açalım bakalım. Bunda ne varmış? Bunu da bir yakınımın çocuğu için aldım. Bu böyle. Bunu aslında biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çok meşhur bunlar. Böyle bir oğlan çocuğu <laughs> ve içinde de dişleri var. Bunları böyle istediği gibi saklayabiliyor. Çok tatlı olabileceğini düşündüm. İsmini falan yazması, dişlerini saklaması çok güzel olur diye düşündüm. Ona da böyle bir erkek çocuklu ürün almış oldum. AliExpress'te bunlar çok uygun fiyatlıydı. Buralarda da aslında çok pahalı değil. Ama AliExpress'ten hani acelem de yokken gelir diye düşündüm. Evet, onun için iki parça ürün almışım AliExpress'ten. İşte böyleydi benim AliExpress alışverişim. Bir dahaki alışveriş videosu birazcık uzayabilir. Çünkü yakın zamanda AliExpress ile ilgili hem soru cevap gibi sizin de bu kanalımda topluluk kısmından bırakmış olduğunuz sorularla bir soru cevap videosu gibi, hem de böyle AliExpress'ten nasıl alışveriş yapıyorum, nasıl satıcıları seçiyorum, işte nasıl siparişim geliyor vesaire vesaire, bunlarla alakalı bir video çekmeyi planlıyorum. Yani bundan sonraki alışverişlerim birazcık bekleyecek. Çok yakın zamanda da AliExpress'le ilgili bence bütün sorularınızı giderecek cevaplarım olacak. Tarçın şu anda kameranın arkasından beni nasıl izliyor? Bir dakika. Tarçın gel. Bir de sandalyeye çıkmış izliyor. Uy! Tamamdır, toparlamam gerekirse böyleydi benim AliExpress alışverişim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. O bahsettiğim soru cevap videosu için kanalımdaki topluluk kısmından, bu yazışma kısmından size AliExpress ile ilgili sorularınızı sormuştum. Oradan sorularınızı bırakabilirsiniz ya da bu videonun altına da bırakabilirsiniz. Ona da bakacağım. Çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için, bu deneyimimi de benimle paylaştığınız için. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bunlara kesin bakmanız lazım. O kadar beğendim ki. Birçok çeşidi vardı bu renklerin. Renk renk vardı. Çeşit çeşit vardı. Ama ben birazcık daha böyle soft renkler tercih ettim. Mavi, pembe ve gül kurusu gibi. Ve buradaki çiçekleri çıkartabiliyorsunuz. Yani siz çiçekleri ayırıp sade olarak da kullanıp aynı zamanda çiçekli olarak da çeşit çeşit kullanabiliyorsunuz.
Bu durumu çok beğendim. Böyle normal orta halka küpe gibi duruyor ama çiçeği takınca bence tam ilkbaharlık, baharlık, yazlık çok güzel oluyor. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bunu gerçekten tavsiye ederim. Normalde ayakkabı almam herhalde AliExpress'ten hiç kimseye hediye. Çünkü ortopediyi bozabilir mi bilmiyorum ama bu böyle bildiğiniz patik gibi bir şey ve bayağı iyi. Bunun da malzemesi çok güzelmiş. <laughs> Çok tatlı ya, şuna bak. Altı da böyle patili. Dur şununla beraber şimdi bunu da paketleyelim. Güzel. <laughs> 20 tane dişleri var herhalde. Beğendim bunu da. Dur bunları böyle paketleyeyim şimdi. Bu gösterdiğim dördü favorilerim ama en büyük favorim bu. Çok merak ettim ne kadarmış, bakacağım şimdi sipariş. 35 liraymış yaklaşık, 2,5 liraya yakın da bir yol ücreti varmış. Yani 37,5 lira, 40 lira bile değil ya ve renk renk bak. Alt kısmını ben siyah aldım. Bak burada beyazı varmış. Şöyle mavisi, kırmızısı var ve siyahı var. Bu da benim aldığım, bayağı iyi. Bak böyle resim falan yapmışlar. O zaman hemen yapıştır. Yuhu. Görüşürüz. Bye.